Çocuk ameliyattan önce doktordan bir istekte bulundu ama ailesi öğrenince şok oldu. Ufak çocuk Jackson doğduğunda beyninde bir kistle dünyaya gelmişti. Doğduğundan beri arkadaşlarıyla oyun oynamak yerine sürekli hastanelerdeydi ve hastane artık onun evi olmuştu. Jackson sürekli ameliyat olarak bu konuda ustalaşsa da yakında hayatının en büyük ameliyatını olacaktı. Büyük ameliyat günü geldiğinde ise Jackson hayatında hiç olmadığı kadar gergindi. Doktor ailesine çocuklarıyla vedalaşmalarını söyledi ve onu ameliyata götürdü. Jackson makinelere bağlanıp uyutulmadan önce doktordan bir istekte bulundu ve doktor ailesine sormadan çocuğun isteğini yaptı. Çocuğun isteğine inanamayacaksınız. Çocuk ameliyattan önce doktordan bir istekte bulundu ama ailesi öğrenince şok oldu. Doktor çocuğun isteğini duyunca çok şaşırmıştı ve bu durum gerçekten de çok üzücüydü. Çocuk yıllarca hastanede kaldığı için hiç arkadaşı olmamıştı ve tek dostu hemşirelerin verdiği oyuncak ayıydı. Doktor hemşirelerden bir ameliyat masası daha getirmelerini istedi. Doktor bu zamana kadar hiç böyle bir şey yapmamasına rağmen çocuğun isteğini kabul etti. Çocuk tek dostunun da onunla birlikte hasta olduğunu düşünüyordu ve doktordan kendisinden önce ayıyı ameliyat edip iyileştirmesini istedi. Doktor çocuğu uyutmadan önce son kez mutlu etmek için ayıyı ameliyat etti. Oyuncak ayının koltuk altında ufak bir yırtık tespit eden doktor, ayıya operasyon sırasında oksijen maskesi de taktı. Hastaneden yapılan açıklamada Jackson ve küçük bebeğin ameliyatlarının başarılı geçtiğini, yan yana yatan hastaların durumlarının iyiye gittiğini belirtti. Jackson'ın ailesi doktora ve görev yaptığı Nova Scotia eyaletindeki Halifax Sağlık Merkezi'ne oğullarını operasyon öncesi rahatlatmak için harcadıkları çabadan dolayı teşekkür etti.